Merhaba arkadaşlar. Bu boykot videosuna gelen eleştirilerle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Şimdi adam şey yazmış. İsrail için boykot yaptın mı? Yapıp yapmadığım seni ilgilendirmez. Ee, yani şey anlayamıyorum. Hani İsrail konusunda A K P'lilerin kendilerinde bir şey söyleyebilme e, hakkı bulmasını gerçekten aklım almıyor. Yani Metin Cihan her gün yeni belgeler açıklıyor. A K P'li bilmem ne bakanının gemileri şuraya şunu götürüyor. Yok Bilal Erdoğan'ın gemileri şu İsrail'e bunu götürüyor. Ya sizler, sizler direkt olarak onların o savaş için, bakın savaş için gerekli olan malzemelerini onlara götürüyorsunuz. İsrail'e götürüyorsunuz. Sizin oy verdiğiniz kişiler taşıyor. Sen gelip bana şey söyleyemezsin. İsrail için boykot yaptın mı? Ben burada boykot yapıyorum ya da yapmıyorum ama benim oy verdiğim insanlar, benim takdir ettiğim insanlar İsrail'i desteklemiyor. Karşısında son derece net bir biçimde duruyor ve yapamazsın diyor. Yaptığın insan hakları ihlali diyor. Şu diyor, bu diyor. Yaptığın soykırım, soykırım diyor. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizin oy verdikleriniz ne yapıyor? Bana bir açıklamak ister misiniz? E, çünkü savunamazsınız. Bana karşı onu savunamazsınız. Ben daha güçlü bir irade ortaya koyuyorum. Onlara oy vermeyerek, İsrail'e bir şeyler taşıyanlara oy vermeyerek sizlerden daha çok o Filistinlerin yanında bulunuyorum. Ve siz zannediyorsunuz ki siz bizden daha şeysiniz, Filistin'e e, destek oluyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Yok arkadaş, öyle bir dünya. Biz yapıyoruz. Biz daha fazla destek oluyoruz. Yani e, bu ikiyüzlülüğü gerçekten aklım almıyor. Ya sen bana bir şey söyleyene kadar dönüp oy verdiğin insanlara şunu söylemen gerekmiyor mu? Sen ne yapıyorsun? Neden bu gemiler, yani böyle oluk oluk gemi İsrail'e bir şey taşıyor? Senin önce bunun hesabını sorman lazım. Sen yani bunu bana soramazsın. İlk bana soramazsın. İsrail için boykot yaparım ya da yapmam. Bu benim için bir tercihtir. Ben dikkat etmeye çalışıyor muyum? Yani çalışıyorum desem yalan söylemiş olurum. Çalışmıyorum çünkü sizle aynı tarafta bir şey için mücadele etmeyi de içim almıyor. Kusura bakmayın. Ama son derece seküler, son derece sizin dışınızda muhalif arkadaşlarım bu konuyla alakalı ciddi şeyler yapıyorlar. Yazılar yazıyorlar, kamuoyu oluşturuyorlar, onlara destek olmak için bir şeyler yapıyorlar. Ya bir aktivizmin iç, içindeler. Yani siz boş boş konuşup işte Coca-Cola almıyorum. E gemiyle taşınan dikenli teli ne yapacağım? Ne yapacağım bacım? Bana böyle aptal aptal kadınlardan gelen yorumlara hele hiç tahammülüm yok ya. Kadınların biraz daha zeki olmasını bekliyorum.
Ne yapacaksın ya? Hani böyle bir de bu kadar kişi ölüyor, duyarı kasıyorsun. Ben farkındayım. Sen farkında mısın? Senin yöneticilerin, senin seçtiğin, bak senin seçtiğin yöneticilerin taşıyor, gönderiyor, destekliyor, aynı masaya oturuyor. Yani kapı arkasından, e, kapı önünde şey yapıyormuş gibi, tartışıyormuş gibi gözüp kapı arkasında e, gemileriyle, paralarıyla ilişki kuranlar onlar. Sen bana bir şey söyleyemezsin. Sen beni eleştiremezsin. Çok basit. Yani buna bir son verin artık ya. Çünkü çok aptalca, çok ikiyüzlüce ve sadece kendinizi komik duruma düşürüyorsunuz. Sen eğer şunu söylüyorsan, ben Erdoğan yönetiminde yaptığı şey son derece karşıyım, bu boykotu da destekliyorum ve boykotu desteklemediğin için seni kınıyorum. Senin eleştirin benim başım üstüne. Ben senin eleştirini alıp kabul ediyorum. Kusura bakma, ben de o konuda eksiğim diyorum. Ama sen Erdoğan yönetimini eleştirmeden tutup işte e, milli sermayeye zarar vermek gibi bir yerden başlıyorsan, e, yıllardır bizim uğradığımız zulmü görmezden geliyorsan, kusura bakma, tam bir geri zekalısın demektir. Bu durumda da aptal aptal konuşmanız gerçekten mide bulandırıcı ya. Ve bu kanalda hiç size göre değil. Yani tekrar tekrar izleyip yorumlarınıza gelmenize gerek yok. Bu, e, bu kanal ben ve benim gibi düşünenlerin yankı odası. Ben yankı odamda mutluyum. Yani sizin ne düşündüğünüzü falan bilmek istemiyorum. Ben benim gibi düşünenlerle sohbet etmek istiyorum. O sebeple hızla uzaklaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.